Garipçe Köyü, tarihin ve doğanın birleştiği bir köy. Günümüzde Sarıyer'e bağlı Rumeli Kavağı ile Rumeli Feneri arasında konumlanmış Garipçe, ismiyle tezat bir şekilde oldukça köklü bir yerleşim yeridir. Yüzyıllardır ayakta kalan bu mahalle, tarihi dokusu ve doğal güzellikleriyle ününe ün katmaktadır. Köyün tepe noktasında yer alan Topçu Kalesi ve hemen yanında yükselen fener hakkında çeşitli kaynaklarda bilgi bulunsa da kesin tarihi veriler sınırlıdır. Bizans döneminde bu bölgeye Fanariyan Burnu adı verildiği ve hatta daha önce Panyum Burnu olarak anıldığı aktarılmaktadır. Fanariyan, Yunanca küçük fener ya da Avrupa Feneri anlamına gelir. Boğaz'dan geçen ticaret gemilerini kontrol etmek amacıyla inşa edildiği düşünülen Topçu Kalesi, sonraki yüzyıllarda Rumeli Feneri ile birlikte stratejik önem kazanmıştır. 1856 yılında Kırım Savaşı sırasında Osmanlı'nın müttefikleri olan İngiltere ve Fransa'nın Boğaz'dan geçen savaş gemilerini görebilmesi için karşı kıyıdaki Anadolu Feneri ile eş zamanlı olarak yaptırıldığı rivayet edilir. Tarih 27 Ağustos 1922. Büyük taarruzun ikinci günüydü. Türk milletinin kader anlarından biriydi. Yüzbaşı Fazıl Bey, Türk birliklerinin üzerinde uçarak Yunan keşif uçaklarının faaliyetlerini engellemeye çalışıyordu. Bu görevi sırasında Sinanpaşa Ovası üzerinde Garipçe Köyü civarında bir Yunan uçağını tespit etti ve yaptığı manevralarla uçağı bir tarlaya zorunlu iniş yapmaya mecbur bıraktı. Ele geçirilen bu Breguet 14B2 tipi Fransız yapımı uçak, Türk ordusu için artık bir savaş ganimeti sayıldı ve düştüğü yerin adı verildi. Garipçe ismiyle anılmaya başladı. 11 Eylül 1922'de bakımı tamamlanan Garipçe uçağı İzmir'in kurtuluşunda görev almak üzere İzmir bölüğüne teslim edildi. Garipçe bugün filmlere ve dizilere sahne olan büyüleyici manzarasına Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü de eklemiş durumda.
Esin, nereye geldin? Ne var Garipçe köyünde?
Geceleri ışıklar içinde farklı bir atmosfer sunan bu köy, İstanbul'un içinde ama
Feneri var, kale var. Kazık kahvaltısı bızıklar var.
Kazık mı?
şehirden uzak kalmak isteyenler için eşsiz bir rota.
Beğenmedin mi kahvaltısını?
Beğenmedim.
Köyde kahvenizi yudumlarken boğazın
Neden?
Peynirin tadı tuzu yok.
serinliğini ve tarihi havasını aynı anda hissedebileceğiniz birçok seyir noktası bulunuyor.
Hayvan tadı tuzu yok. Tereyağının tadı tuzu yoktu. Bir de kızarmış ekmek getirmediler.
Neden getirmediler kızarmış ekmek?
Peki siz de bu köyü keşfederken tarihi ve
Çok şişko baksana. O
Kızarmış.
doğası arasında kaybolmaya
yuvarlak yuvarlak.
Kızarmış ekmek neden getirmediler peki
hazır mısınız?
Çok komik.
sana?
Sobayı yakmamışlar çünkü. Bana ne senin sobandan? Tavada ısıt yani. Kızarmış ekmek için sobaya mı ihtiyaç var?
Hiç.